Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Videomu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Bugün sizlerle kıymalı ıspanak hazırlıyoruz. Ben ıspanağımı yıkadım, temizledim. Şimdi de kavurmaya geçiyoruz. Öncelikli olarak tenceremin içerisine çok az sıvı yağ ekliyorum. Sıvı yağımı ekledikten sonra içerisine bir adet kuru soğanımı do- doğradım. Onu ekliyorum. Siz sarımsak da kullanabilirsiniz. Soğanımı kavuruyorum şimdi. Kavrulan soğanımızın içerisine daha önceden kavrulmuş, vakumlanmış kıymamı ekliyorum. Bakın şu şekilde. Bu kıyma miktarı benim için yeterli. Karıştırıyorum. Şimdi de içerisine ıspanağımı ekliyorum. Bakın ıspanağımı tencereme aktardım. Dolu dolu oldu. Fakat bu kendi suyuyla pişeceği için sönecektir. Karıştırıyorum. Bakın ıspanağım kendi suyunu salmaya başladı. Evet, karıştırdım ıspanağımı. Şimdi içerisine tuzumu ekleyeceğim. Ben kavrulmuş kıyma kullandım içerisinde. Siz eğer çiğ, çiğ kıyma kullanacaksanız soğandan önce kıymanızı kavurun. Sarımsak da ekleyebilirsiniz. Ben tercih etmedim. Tuz miktarım yeterli. Seviyorsanız pul biber de ekleyebilirsiniz ya da servisinde de ekleyebilirsiniz. Ben sadece tuz kullanmak istedim. Karıştırıyorum ve kapağını kapatıyorum. Kendi suyuyla pişsin. Bakın tenceremi açıp kontrol ediyorum. Ispanağım kendi suyuyla pişti. Hiç su eklemedim. Ben buna salça da kullanmadım. Bakın hiç suyu yok tenceremin dibinde. Gördüğünüz gibi. Gayet güzel bir şekilde. Şöyle göstermek istiyorum size. Kıymalı. Şimdi servis tabağıma aktarıyorum. Bakın ben ıspanağımı servis tabağıma aktardım. Ortasına çukur bıraktım ve oraya yoğurt koydum. Siz de bu şekilde sunumlar yapabilirsiniz. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Videomu izlediyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni desteklerseniz sevinirim. Bir başka güzel tarifte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.